Bugün mutsuz. Bir sürü kavunumuz var, bir sürü kavunumuz var. Biber isteniyor, biber isteniyor. Kedi sev. Suyunu koy. Beraber kavun evet ama şu elimdekileri boşaltmam lazım.
İşimiz var.
iki dakika bekleteceğim size. üç, iki, bir. Devam, devam ediyor muyduk? Devam ediyor muyduk?
Ya
Et neyse hadi. <laughs> Alın. Beraber alın sadece.
sen iyice
Ço- çoğalır bir şekilde.
Bir şekilde.
Hepsini satıyor muyuz şu an?
Aşağıda da vardı sanki.
Kavunlar kalsın.
Yokmuş aşağıda.
Tamam. Kavunları şuna koyuyorum.
Nereye ya?
Üç günde olur mu? İnşallah.
üç günde ne? Acı biber ha.
Biber.
Çıkar çıkar. dört günde bir geliyor zaten. Dün gelmediğine göre. Ben dört günde bir geliyor diye biliyorum. Kim istemişti? George. Ne yapacaksa acı biberi? Dur ne demiş? Diz terapisi. Ha.
Yerlerini ovalayacak. Yükselt.
Bunun mevsimin sonunda söylemesi hiç hoş değil yeni başlayan oyuncular için.
Evet ya.
Yine tüm tarlayı suladığımıza göre tavuklarıma gidebilirim. Ağacı da ben toplayayım zaten. O portakalları da.
Bunlar hep sana video çıksın diye. Bunlar hep sana video çıksın diye. Yoksa yaparız yani.
Ya videoda insanlar hep bunları izleyip duruyor.
Biliyorsun.
Hep portakal topluyor, şey topluyor. Yumurta alıyor, süt sağıyor. Suluyor, ağaç kesiyor.
E, meyve yiyorum. Meyve olarak da iki tane meyve yiyorum. Mesela evde iki tane meyve var. İkisinden yemek istiyorum. İkisini de yiyorum yani.
Ne yapmak istiyorsun? Daha ne var oyunda?
<laughs> School mağarasına kesinlikle gidelim bugün lütfen.
Her şeyle.
Gitmezsek çok üzülürüm. Tavşana bak ne kadar şirindir. Şavşan. Katil nerede? Katil nerede?
Bugün mü? Saat iki olduktan sonra mı gerçekten?
Hayır bugün dediğim bugün oyun oynarken.
Ha, tamam. Bugün gerçekten bugün.
Gerçek hayat bugünü. Oyun değil.
Yün veriyor, tavşan ayağı veriyor. Tavşan ayağı vermesi bir tık tuhaf ama veriyor işte.
Evet. Farm Frenzy diye bir oyun vardı. Orada domuzlar et veriyordu.
Gotoro İmparatorluğu ne sen? Bayağı bir kandırılmışsın sen sanki ya.
Katil bugün gerçekten mutlu görünüyor.
Ben Hayley'e hediye vermeye gidiyorum bugün, artık yeter. Saat on sekiz olmuş, yine gidemeyeceğim galiba, bir dakika koş. üç gündür şu kıza hediye vereceğim ben. Hatta resetlenmiş bile olabilir. Resetlenmemiş, tamam.
Ya Maria'yı kim sordu? Gel. Evine gel çabuk.
Ha, evde.
Evinde, mutfakta. Evet.
Aa, çimenleri tırpanla vurmazsanız H'ye dönüşmüyor.
Ben soruyu okuyamadım seni şey yapacağım diye, sana tutacağım diye.
Bir dakika. Ben robot demiştim galiba. Tamam, bundan sonra daha ekmiyorum aç.
Ne oldu?
Arklar arklar ha. Bir tane daha prizmatik.
Yuh.
Wow.
Yavaş.
Yavaş gerçekten.
Nereden buluyorum bu prizmatikleri ya? Yok.
Çitler maalesef yok. Başka ağaç var mı arkadaşlar?
Türkçe yapacağız.
Kesilmemiş falan. Fıçı yapamıyorum. Kavanoz yapayım mı arkadaşlar? Yapabildiğim kadar. altı tane falan. Ancient seedler için. Ancient meyveler için.
Kavanozda ne oluyordu?
Reçel yapıyor.
Ha, doğru. Bir de turşu mu yapıyordu?
Evet, onu da yapıyor. üç tane kavanoz yaptım o zaman, tamam. Yani içeridekiyle beraber üç oldu. Artık kalanlarla da fıçı yaparız.
Şu yaptıklarımızı sergileme ne zamandı?
O yüzde sanırım.
Ben bir daha bu çocuğa yardım falan etmeyeceğim.
Efendim. Toplayabildiğim kadar topladım zaten bugün mesela. İki tane. <laughs>
Ben bu çocuğa sövmeden şuna bir şey diyeyim. <laughs> Gerçekten.
Hangisi? Berk mi?
Sence kim?
Ben chat'i çok takip edemiyorum. Berk galiba. Ha, Luka. Ne yapmış ki?
Bir şey yapmasına gerek yok.
Ha, mürekkep bile geziyor elinde. Tamam tamam. Ha, video izleyen arkadaşlar.
Evime geldi. Televizyonumun yerini değiştiriyor.
<laughs> Video izleyen arkadaşlar, e, olayı bilmiyorsanız mürekkeple alakalı bir olayları var işte. Bu kadar. <laughs>
<laughs>
Uyuyacaksın mı artık ya? Ada adam ol aferin.
Bu arada bak, editlediğim yerlerde en çok kestiğim yerler Berk'in uyumasını beklediğimiz yerler. Bence iki tane daha tavuk şey tavuk demişim, tavşan aldık ya on altı K'ya. Bence aldık. Bugün yağmur yağıyor. Aha. Ve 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 Ancient meyvenin reçeli olmuş arkadaşlar. Nötr şans.
Kavunlar olmuş. Acı biber olmuş mu hiç?
Hala ördeklerin tüy vermemesi hakkında.
Ben. Bak ne yapacağım.
Hala vermiyorlar. Hayır yapma yapma. Yanlarında bebeklerini yedi.
Tüy vermezlerse böyle olur.
<laughs> Gel gel. Gitme. Ya, tamam kendi bilir, hadi gel toplayalım. üç, iki, bir. Başla sanırım Efe'de A F K kalmadı, tamam. Şunları da koş. Toplayabildiğinizi alın. Güzel. Hepsini satıyorum. Alayını satıyorum. Siz satmayın istiyorsanız.
Yandık sandığa koy.
Berk sen şu an ne yapıyorsun? Maden. Ben de geleyim ya, sıkıldım, madene gitmek istiyorum. Full demir istiyoruz değil mi şu an? Ve kömür, tamam. Geldim. Aşağıda çıktı ya zaten. Burada çıktı. Ben indim.
Biz şu an madendeyiz. Ah be. Neyi? Aa, tamam. Ne söyleyelim? Bir şey yok. Maden de sıkıcıymış biliyor musun ama. <laughs> Hiç öyle düşündüğüm gibi olmadı. Durmadan farmla ilgilenmek benim için daha zevkliydi. İyi ki maden seven biri var demek ki.
Hah, bu ne?
Ne ne?
Kırmızı duman geldi madene.
Ha şey oluyor, canavarlar sarıyor etrafında olunca.
Gelmesinler. La ölüyorum.
Kaç.
Kaçtım.
Hadi gidelim. O kadar çok peynirimiz oldu ki bu arada. Ve keçi peynir, ya peynirlerin bence yıldızsız olanlarını satabiliriz. Çünkü onlar çok yiyince de bir şey vermiyorlar. Tam satmıyorum. Ben şu akı taşları da şimdiden yapıyorum da. bir, iki, üç tane mi yapabiliyorum? Bakır külçem yokmuş. Tamam hadi yatalım. Bakalım kaç para vermiş o reçel. Bir reçel bin yüz elli. Çok iyi. Bir reçelden bak.
Domuz işine giriyoruz. Domuz almayı unuttuk sadece. <laughs> Bir dakika, şu an var şeyimiz. Ahırımızı geliştirdik, domuz almayı unuttuk sadece. <laughs>
Hmm.
Şeftali almış olduk. Portakal almış olduk. Kavunlarımız olmuş güzel. Şuraya mısırları koydum. Biber var bak. Biber herkes bir tane alıp George'a götürebilir bugün. Ya George'da sinematiğe girdim, izleyeceğim.
Dursun sen de istemiyorum.
E,
Aha, adama egzersiz yap dedi. Ben kendi hayatımı nasıl yaşayacağımı senden mi öğreneceğim falan doktora. Iy. Geçtim bile hatta. Ben George'un sinematiklerini niye izliyorum abi, ben salak mıyım? Al
Geri alabilirim.
olabilir.
biberin.
İstemiyorum.
iki yüz gold için. Ha, konuşuyorlar, selam veriyorlar birbirlerine. Koyun alayım mı peki? Yoksa sadece domuz mu? Yünü zaten şeyden elde ediyoruz diye değil mi? Biri domuz olsun. Domuz bir. Domuz iki, domuz üç, domuz dört yapacağım. Domuz iki. Bu sonuncu alabildiğimiz domuz. Paramızı bitirdim. Tamam. Hala ördek tüyümüz yok. Şaka gibi ama yok. Şu yüzüğü giyeyim ya. Kimse giymiyormuş. Magnetik yüzük.
Ya bu Hayley niye bomboş dolaşıyor sürekli?
Güzel. Hayley mi? Beni arıyordur.
Evet, sürekli ama yalnız bırakıyorsun onu.
<laughs>
Öl bay bay.
Ölme. Ölme. Karabaş.
Öl bay bay.
Kimse toplamıyorsa ben bu kavunları tek başıma topluyorum artık.
Topla.
Biraz da hile yapmadan oynayalım şu oyunu. Şu çiçekleri satıyorum. Haş haş yaz pulu. Boş işler. Tek gerçek ayçiçeği. Bunu da Hayley seviyor diye. Hadi yatalım. dokuzuncu seviye çiftçilik bak. Benim çiftçiliğim çok az kaldı geliştirmeme. Cucumber mı? Ben satmadım. Ben balıkları satmadım.
Görmedim satmayın dediğini.
Ah be.
<laughs>
Deniz hıyarı.
<laughs> Soslar kraliçesi var. Ekmek. Sonunda ekmek yapmayı öğrendik. Güzel. Falcı. Nötr. Bence gitmeyelim. Tarifi öğrendim.
Bugün bir şey var mı?
Bugün akşam etkinlik olacak şey. Yazın son günü.
Hmm.
Fıçı verdi.
Fıçım verdi.
Hı hı.
Benim evdeki yan bölmeye koyabilirsin. Yapacak bir şeyim yok benim şu an ya. Gidip hardwood toplayayım o zaman. Bugün pazar. Bir dakika, red cabbage büyüsü. Lütfen. Lütfen kırmızı lahana. Ender tohum var, alayım mı? Aldım. Pek bir şey yokmuş. Ağaç kesmeye devam. Festivale gidecek miyiz? yirmi ikideydi değil mi festival? Şunun hızını merak ettim, ne kadar hız veriyor. Kola. Bayağı veriyor, bir dakika, bu ne?
Onunla.
Kolayı içtim, uçmaya başladım.
Bunu yiyebiliyor muyum?
Abigail. Ücretsiz bir tatil kazanmış olsan nereye giderdin? Kumsal. Bence sıkılırsın mı? Sıkılmam ya. Neyse denize inin bakayım. Bir ben mi inmedim yoksa? Evet, bir ben inmemişim.
Evet.
Zort.
Ya mal ya. Üf.
Balık tutuyor hala. Gel. Attı, hayır, niye atıyorsun? Tuna balığı bir de.
Şimdi herkesle konuşalım bakalım. Tezgahta ne var? Hep süs var. Caroline. Gus'a söyleme ama bugün yiyecek bir şeyler olmadığı için mutsuzum. Pem benim. Pem gerçekten benim. Haley ile konuşalım. Kamera.
Bunu
Bir sene önce de buradalardı aynen. <laughs> Gece balıkların çoğu ışıktan korkar. Bugün özel ayakkabılarımı giydim ama kimse fark etmedi. Ah be.
çok üzüldüm.
Şu çocukla konuştum mu ben?
<gasps> Arka
Yeşil deniz anası. Ne oldu?
ben bir şey yaptım. Bilerek almadım ki. Bilerek almadım.
Ne oldu?
Ne almış peki?
Ya bastım. Konuşmaya bastım. Shop çıktı karşıma, yanlışlıkla aldım. Cloud Decal diye bir şey. Bilerek almadım.
Ha şey bin iki yüz gold, çok değil, bir şey yok. Bir tane aldın değil mi?
Bir tane aldım evet.
Tam bin iki yüz gold bir şey değil. Sıkıntı yok. Hadi başlatıyorum o zaman.
Ben ben bitirdim.
Tam şeyle konuşayım. Pierre'le ben konuşmadım. Genelde tezgahın arkasında olduğu için konuşmuyorum. Güz, <laughs> güz tohumlarını almak için dükkana uğramayı unutma diyor.
Şerefsiz ya.
Bir dakika, Lia nerede? Ben Lia'yı görmedim bile. Sağda mı? Aa, burada yaşlılar da varmış.
Aa, yani
Bekle, yaşlılar. Linus, Linus Reis ya.
Lia aşağıda mı? Nerede?
Lia uzakta büyük ihtimalle. Evet, uzakta. Lia'yı gerçekten Abdülhamid'in yalnızlığına bırakmışlar burada.
Maru Robin falan da bayağı uzaktalar.
Niye buraya gelmişlerse? Şu köprüyü tamir etmesek nereye gideceklerdi acaba?
Biri var ben.
Başlatıyorum, tamam.
Lea nerede?
Tüm her şey benim suçum.
Lea'yı bulamadım ben.
Lea uzakta bayağı, boşver.
Tam buldum, o kadar da uzak değilmiş bana.
Hmm.
Ha, köprü bugünlüğüne tamir oluyor. Zort. Ne diyorsun? Tekneyi çalıştırayım mı? Basıyorum. Bastım. Ne kadar tuhaf bir gelenek. Ama güzel. <laughs> Geçek ya, bu ne? Denizde nasıl kardeşim, bak parlıyorlar hem de.
Pardon. Abi deniz anası taklidi yapayım mı sana?
Yusuf ben ilk kez izliyorum.
Geçilmiyor ki değil mi bu? Doğru. Ünlem işareti, ünlem işareti. Nota.
Ben kendimi göremiyorum.
Teyl ile yan yanayım ağla. <laughs>
Ya amca benim arkamda duruyor. Amca çekil.
Amca çekil.
Aa, amca içine
Amca. <laughs> Amca içeri girdi.
<laughs> Amca çekil.
Aha, elinin kamerası var. Yanında da ben varım. <laughs> Tamam kardeşim.
Ya of.
Yazın parlaklığı sönerken bir şeyler oluyor. <laughs> Tamam, hadi yatalım. Bir dakika. Şey olmuş. Reçelimiz olmuş. Bir tane daha yapmam lazım hemen gidip. Şunu sattım. Buradan da bundan aldım. Haydi yatalım. Yarın tüm paramızla güz tohumu alırız. Zaten paramız çok fazla değil. Güzün sonuna kadar hem zengin olmuş oluruz hem de community center'ı neredeyse bitirmiş oluruz bence. üç tane şey aslında bilmiyorum. Daha fazla verebilirdi. Gelmem ya. dört saattir oynuyoruz ya.
Salalım ya. Çok oynuyoruz.
Vazgeçtim.